Daha fazla çıkar. Bugün gerçekten şu anlık, bu an itibariyle, şu an itibariyle diyelim daha doğrusu, hiç Anıtkabir'e girilemiyor yani. Gördüğünüz üzere şöyle bir kalabalık var ya. Geçen yani 29 Ekim'de zar zor da olsa Anıtkabir'in içine girdim, atamızın kabrini gördüm. Atamızı ziyaret etme imkanı bulabildim. Atamızı tabii ki de ziyaret ettim ama bugün gerçekten yani 10 Kasım olduğu için Gazi Mustafa Kemal Paşa'mızın, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gerçekten ölüm yıl dönümü olduğu için gerçekten vatandaşlar burada sevgilerinden, saygılarından dolayı yani o kadar toplanmışlar ki içeride kim bilir tahmin edemiyorum ama çok pis kalabalık vardır. Yani şimdi burada girilemiyor Anıtkabir'e. Sloganlar falan da atılıyor ama girmek mümkün değil, o yüzden bugünlük giremeyeceğiz gibi. Ama fotoğraf çekimi için de geldim.
Gösterdiğin hedefe durmadan geleceğine and içerim. Varlığı Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ey Türk gençliği!
Ey Türk gençliği!
Birinci vazifen!
Birinci vazifen!
Türk istiklalini!
Türk istiklalini!
Türk Cumhuriyeti'ni!
Türk Cumhuriyeti'ni!
İlelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
İlelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Mevcudiyetinin ve istikbalinin! Yegane temeli budur.
Yegane temeli budur.
Bu temel!
Bu temel!
Senin en kıymetli hazinendir.
Senin en kıymetli hazinendir.
İstikbalde dahi!
İstikbalde dahi!
Seni bu hazineden!
Seni bu hazineden!
Mahrum etmek isteyecek. Dahili ve harici. Vedaların olacaktır. Bir gün. İstiklal ve Cumhuriyeti. Müdafaa mecburiyetine düşersen. Vazifeye atılmak için. İçinde bulunacağın vaziyetin.
Vaziyetin
İmkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir.
çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir.
İstiklal ve Cumhuriyetine kastedecek düşmanlar,
Kastedecek düşmanlar
bütün dünyada emsali görülmemiş
bütün dünyada emsali görülmemiş
bir galibiyetin mümessili olabilirler.
bir galibiyetin mümessili olabilirler.
Cebren ve hileyle
Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş,
aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş,
bütün tersanelerine girilmiş,
bütün orduları dağıtılmış
bütün orduları dağıtılmış
ve memleketin her köşesi
ve memleketin her köşesi
fiil fiil işgal edilmiş olabilir.
bir işgal edilmiş olabilir.
Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere. Memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar,
İktidara sahip olanlar,
gaflet ve dalalet
gaflet ve delalet
ve hatta ihanet içinde bulunabilirler.
ve hatta ihanet içinde bulunabilirler.
Hatta bu iktidar sahipleri
Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini
şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emellerini tevhid edebilirler.
Müstevlilerin siyasi emellerini edebilirler.
Millet, fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir.
Millet
Ey Türk istikbalinin evladı!
Ey Türk istikbalinin evladı!
Bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen! Bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen! Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'ne!
Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'ni Kurtarmaktır!
kurtarmaktır!
Muhtaç olduğun kudret!
Muhtaç olduğun kudret!
Damarlarındaki asil kanla mevcuttur.
Damarlarındaki asil kanla mevcuttur.
Ne mutlu!
Ne mutlu Türk'üm diyene! Helal! Atamızın ölüm yıl dönümünde bir gençliğe hitabede okuduk. Gençliğe hitabeyle buradaki halkımız okudu. An itibariyle.
Amcanlar şöyle bir şey. Daha onlar içeriye girmediler.
Yandan fotoğrafını.
Ama bugün özel bir gün.
Mustafa Kemal'in askerleri sloganına geldi şu anlık. Bu an itibariyle, şu an itibariyle diyelim. Mustafa Kemal'in askerleri diyor milleti. Gazi Mustafa Kemal Paşa'mızı seven güzel kıymetli insanlar halkımız diyelim.